Herkese merhaba. Geçenlerde yaptığım bir pH testinin sonuçları dikkatimi çekti. O yüzden tekrar yapıp sizlerle de paylaşmak istedim. Migros ve Şok'tan bulabildiğim su markalarını topladım. İnternetten de bir pH ölçer sıvı aldım. Bu sıvıdan her su örneğine damlatıp suyun aldığı renge bakacağız. Şişenin üzerindeki renk skalasıyla da karşılaştırıp suyun pH değerini öğreneceğiz. Avant suyla başlıyoruz. 2-3'er damla damlatsanız yeter. Sonra tahta bir sopayla da spatulayla da karıştırıyoruz. Yeşil renk 7 dereceye tekabül ediyor. Bu da olması gereken, yani iyi bir ortalama bir pH derecesi. 7'nin altındaki derecelerde su sarı, turuncu gibi renkler alıyor. Bu iyi değil. Gördüğünüz üzere mesela Abant suyun plastik olanı bariz sarı oldu.
Bayağı sarı. Bayağı sarı.
Ama şişesi yeşil, yani 7'lerde, fena değil. Damla suyla devam edebiliriz. Bu arada hem pet şişe hem cam şişe bulabildiklerimi özellikle seçtim ki aralarında bir fark var mı onu da görmek istedim. Çünkü hani cam şişe sağlıklıdır diye alıyoruz ama acaba gerçekten sağlıklı mı?
Oo, bunlar bayağı.
Oo, evet. Damla su güzel çıktı.
Bayağı 8.
Pet şişesi zaten 7'yi bile geçiyor. Cam şişe neredeyse mavi oldu. Bu iyice iyi, 8'lere doğru koşuyor pH derecesi demektir. Erikli'ye gelelim. Herhalde en sık kullanılan su markalarından biri. Yani fena değil. Bu da yeşil 7'lerde. Bu Evian hani çok sık olmasa da karşımıza çıkan bir marka. Değişik olduğu için onu da görmek istedim. Hem de cam şişede. O da Erikli ile aşağı yukarı neredeyse aynı. O da 7'lerde demektir. Fena değil.
Ama satış fiyatı arasında bayağı fark var herhalde, değil mi?
Evet tabii Evian'ın satış fiyatı hem yabancı marka hem de cam şişe olduğu için mesela yüksek. Şimdi Gürpınar ve Sakasu'ya geliyor. Sakasu biliyorsunuz zaten pH derecesi konusunda çok iddialı ki nitekim görüyoruz gerçekten şu ana kadar çıkan en yüksek pH derecesi 8,5'larda neredeyse. Gürpınar'da koyu yeşille onu takip ediyor. Bu iki sunun derecesi bayağı iyi çıktı.
Gürpınar da söylediği pH'i yakalamış gibi.
Evet, bunlar bu arada ambalajlarında direkt pH derecesini belirten iki su. Gürpınar 7.39, Saka'da 8.22 demiş. Onun kendi söylediklerini geçmişler bile. Bayağı güzel pH dereceleri. Şimdi gene cam şişe kestane su çok popüler olan bir su. Merakla bekliyoruz. Oo. Bu bayağı altılarda falan çıktı. Hatta biraz daha bekledikçe açılıyor. Evet. Bu bayağı kötüymüş. Yani cam şişeye kanıp alıyoruz ama pH derecesi ne yazık ki parlak değil. Yani Nestle su da bayağı iyi çıktı. Gene
Neredeyse Saka'ya yakın.
Saka'ya yakın. Evet. Daha şu anda Saka'ya yaklaşabilen Damla'nın cam şişesi var sanırım. Ama ondan sonraki en yakın Nestle çıktı.
Son günlerin meşhur markası Pınar.
O Pınar da aynı şekilde yine yüksek pH'larda. Rengi çok güzel. Koyu mavi. Koyu mavi ya da mor en yüksek pH'larda 8, 8,5. Onlar en makul ve makbul olanları. Pınar'ın şişesi mesela 6, 6,5'larda. Bu arada buna özellikle baktım. Pınar'ın plastik şişesinin arkasındaki pH derecesiyle cam şişenin arkasındaki farklı. Yani aynı dereceyi verip de farklı çıkmadı. Cam şişenin arkasında zaten 6.8 civarı söylüyor. Demek ki cam şişe diye kanmayacağız. Tabii illa yani plastikte kullanacağız demek değil ama cam şişe her zaman da iyi demek değildir. Hayat Su da aynı şekilde pH'ı çok yüksek çıkanlardan. Çok koyu renk. Da 8-8,5 civarında. Şimdi sırma suyun plastik ve camına bakalım. Yani bunlar da oldukça açık renk çıktılar. Birbirlerinden bir farkı yok ama dereceleri 6'larda gibi görünüyor. En sonda Uludağ suyun cam şişesine bakıyoruz.
O iyice onlardan da açık çıktı. Evet, bu onlar 6,5'sa bu 6 derecede falan pH'i. Yani çok düşük. Gördüğünüz gibi. Ve bu şişe sular çok daha pahalıya satılıyor bildiğiniz üzere. Demek ki neymiş? Şişe su pH derecesi en yüksek su demek değilmiş. Şöyle tekrar bir bakarsak. Dediğim gibi damla cam şişe, Saka su, Nestle ve Pınar ve Hayat pH yüksekliğinde başı çekiyorlar. Abant su, Pınar Yaşam cam şişesi, Sırma su ve Uludağ pH konusunda sınıfta kaldı. Son olarak da musluk suyuna bakacağız. Bu İstanbul'da bildiğimiz musluktan akan su. Evet, bunun da rengi, şu bardağı biraz havaya kaldırabilir misin? Diğerleriyle karışmasın, görelim. Aslında musluk suyu için fena değil. 6,5-7'lere yakın. Aslında şu test ettiğimiz farkındaysanız birçok sudan da daha yüksek gibi ama ne yazık ki İstanbul'da musluk suyu içemiyoruz bildiğiniz üzere. Eğer bu tarz bilgilerle ilgileniyorsanız hayatbilgileri.com sitesini takip etmenizi öneririm. Ben de oradan okuduğum bir yazıdan esinlenerek bu testi yapmak istedim. Teşekkür ederim.